Zeyrek Camii sadece bir cami değil, aynı zamanda İstanbul'un derin tarihine tanıklık eden bir yapıdır. Bizans döneminde inşa edilen bu kilise, zamanla Osmanlı'nın egemenliğine girdiğinde camiye dönüştürülmüş. Ancak eski kilisenin taşları yıllar boyunca birçok sır saklamış gibi görünüyor. Bir efsaneye göre geceleri caminin içinde bir huzursuzluk hissi vardır. Özellikle gece saatlerinde caminin eski taşlarından çıkan soğuk rüzgarlar içeriye adım atanların derinliklerde kaybolmuş bir zamanın yankılarını hissetmelerine neden olur. Bu esrarengiz rüzgar sanki geçmişte burada bir şeyler olmuş gibi insanları bir ürpertiye boğar. Zeyrek Camii'ni ziyaret edenlerden bazıları duvarlardan yansıyan garip gölgeler gördüklerini ve kulaklarına fısıldayan gizemli sesler duyduklarını iddia etmiştir. İşte bu, caminin geçmişine dair unutulmuş bir sırrın fısıldanması gibidir. Bazı eski köylüler camiye yalnız girmemek gerektiğini söyler. Çünkü içeride bir huzursuzluk vardır. Bir zamanlar burada yapılan dini törenler her ne kadar şu an sessiz olsa da bu kutsal mekanda kalmış eski bir enerjiyi taşır gibidir. Bir başka korkutucu rivayet ise caminin arkasındaki eski mezarlıktadır. Bu mezarlık birçok kayıp ruhu içinde barındıran bir yer olarak anılmaktadır. Kimileri bu mezarlıkta dolaşırken adı bilinmeyen, yalnızca bir gölge gibi geçip giden figürler gördüklerini ve üzerlerinden geçerken soğuk bir titremeyle kim bilir hangi geçmişin izinden gelen bir varlıkla karşılaştıklarını hissederler. Zeyrek Camii'nin tarihi taşları sanki her biri farklı bir olayın izlerini taşır. Belki de bu yüzden cami gece olunca başka bir kimliğe bürünür. Karanlıkla birlikte içindeki gizemli enerjiler daha da belirginleşir. İnsanlar sabaha kadar içeride ne olduğuna dair kimseye tam olarak anlatamadıkları bir hisle ayrılırlar. Zeyrek Camii'nin ürpertici hikayeleri sadece birer efsane ya da halk arasında dolaşan fısıldamalar olabilir. Ama bir gece camiye adım atarsanız belki de o karanlıkta, zamanın ve mekanın arasında kaybolmuş bir hisse kapılırsınız. Kim bilir?